Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Merhaba.
Merhabalar hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Uzun zamandır bir video çekeceğiz seninle. Şimdi pazar günü sınavımız var.
Evet.
Yine arkadaşlara bazı değişiklikler oldu. Onları anlatacağız. Ama yine önce kaputumuzla başlayalım. Kaputu açma yerimizi bir gösterelim Hakan.
Şoför de direksiyonun hemen altında şurada.
Evet.
Bu pimi çekince şey yaptıktan sonra kaputumuz açılıyor. Burada bir pim var.
Hemen aynen oradaki mandalımızı da kaldırarak kapağımız kendisi duruyor.
Evet.
Şimdi akümüz hangisiydi?
Akü burada.
Sigorta, hava filtresi, hidrolik yağ,
Sigortamız burada. Hava filtresi burada. Hidrolik yağ burada.
motor yağ kapağı ve yağ ölçüm çubuğu.
Kapağı burada. İçinde de kontrol çubuğu var.
Güzel. Motor soğutma suyu,
Motoru soğutma suyu burada.
cam silecek suyu, radyatörümüz.
O da burada. Burada.
Güzel. Şimdi bagaja bakalım. Şimdi
Burayı kaldırdığımızda arkadaki eşyalarımız burada oluyor.
evet, bunları sayalım bakalım neler var.
Stepnemiz var. Reflektörümüz var. Şehir içi 30 metre, şehir dışı 150 metreye koyulur.
Evet.
Yangın tüpümüz, ilk yardım çantamız, bijon anahtarı, buradaki kriko ve takomuz.
Güzel. Peki reflektörümüz kaç metreydi şehir içi?
30 metre, 150 metre.
Şehir arası. Güzel. Daha sonra ne yapıyoruz? Lastiklerimizi kontrol ediyoruz ve aracımıza geçiyoruz.
Lastik
Güzel.
son olarak kaldı.
Tamam. Şimdi direksiyona araca geçelim. İçeriden de soracağı sorular var.
Tamamdır.
Evet Hakan, şu anahtarı takayım. Şimdi burada bize aracı tanıtmanı istiyor.
Tamamdır.
Aracımızın hız göstergesi hangisi?
Hız göstergemiz burada.
Devir saati, yakıt.
Devir saatimiz burada. Yakıt da burada.
Güzel. Dörtlümüz nerede?
Dörtlümüz hemen bakayım.
Hemen yukarıda şu.
Hemen burada.
Evet. Aracımız kaç vites?
5 ileri bir geri olmak üzere bir tane vitesimiz var.
5 ileri bir geri, toplam 6 vites diyoruz.
Toplam 6.
Güzel. Peki sinyal kolumuzu göster. Sağ sinyal, sol sinyal.
Sağ yukarıya, sol aşağıya.
Tamam. El freni nerede?
El frenimiz burada.
Bir de ne freni var? El freni, ayak frenimiz.
Normal. Ayak frenimiz burada, ortada.
Tamam. Silecek kolu.
Silecek kolu burası. Yukarıya, Bir tık aşağı geldiğinde otomatik, aşağı çekince yavaş yapar.
Otomatik. Bir daha da hızlan.
En alttaki de hızlı olarak yapar.
Güzel. Şimdi şurada ne vardı? Farlarımız var değil mi?
Evet.
Hangisi onlar?
Bir kere çevirince,
Ucundaki düğmeyi bir kere çeviriyorsun.
şunu çevirince açılır. Bir kere çevirince yakın.
Kısa. İleri doğru itiyorsun.
İki kere doğrunca uzunlarımız açılır.
Yok, şöyle.
Şöyle.
Ha, aynen. Selektör. O da direksiyon doğru yukarı aşağı.
Şöyle.
Aynen. Güzel. Evet. Hazırsan çalıştıralım. Çalıştırmadan önce tabii ayarlarımız var. Koltuk ayarı, ayna ayarı, emniyet kemeri, bunları mutlaka yapıyorsunuz sırasıyla.
Evet. Debriyajı rahatlıkla basabildiğimiz doğru koltuk ayrılır.
Evet.
Yan aynalarım bakıp arkaya gördüğümde olmuştur. Dikizi de az bir şey ayarlayınca tam arkaya.
Arka camın tamamını göreceksin. Değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Tamam. Evet Hakan. Aracımızı çalıştırırken boş konumda olması lazım.
Evet.
Her ihtimale karşı yine debriyaja basıyorsun. Çevir. Kapatalım.
Burada göstergelerim yanıp söndükten sonra aracı marş verip çalıştırıyorum.
Tamam. Şimdi Hakan, yine şunu hatırlatalım. Önceden tek çift olayları vardı parkurda.
Hı hı.
Artık her kursa belli bir güzergah verdiler. Bizimki tek numara oldu. Yani belli bir güzergahımız var.
Hı hı.
Şimdi o güzergahı yapacağız. Sınavda da aynısını yapacaksın.
Tamamdır.
Yani gideceğimiz güzergah belli. Şu an ne yapacaksak aynısını sınavda yapıyorsun. Tamam mı?
Tamamdır.
Diğer videolarda yine çift parkurunu çekeceğiz ama biz bugün tek parkuru çekeceğiz. İlk önce buradan çıkıyoruz. Daha sonra sağa dönüp yukarıdan sola karşıya dönüş var.
Evet.
Orada en sağda 25 metre geri parkuruyla başlayacağız. Tamam.
Evet. Tamamdır.
Hazır olduğunda çıkalım.
Tamamdır. El frenimi indirdim. Biri aldım vitesi.
Hadi bakalım. Hikmet hocamıza dikkat edelim bak. O lazım bize ha. Sinyali verdin. Güzel. Yola bak. Devam et. Şimdi sinyaller çok önemli. Tamam.
Tamamdır.
Bunu her zaman söylüyoruz. Şimdi buradan sağa dönüş yapacağız. Çıkışta. Burada dönerken sinyalimizi, vitesimizi yine ayarlı olsun. Yolu kontrol ederek sağa dar kalırız. Gel sağa doğru biraz. Orta şeritten çık. Güzel. Şimdi sol müsaitse Hakan, aynaya bakarak sinyali vererek sola geçtin. Güzel. Şimdi burada sınav günü yoğunluk oluyor. Burayı birle, tamam mı? Hızlanmadan sola karşıya. Bu yol dediğim gibi biraz işlek bir yol. Buradan İş yaparken dikkat edin. Eğimli olduğu için biraz titremeyle kalkıyorsunuz hafif. Öndeki araçlara çok yaklaşmayın. Şimdi bu karşıya dikkat. Araç yoksa geç, tamam.
Yol boş olduğu için geçiyorum.
Şimdi burada sağa yaklaşacağız. 25 metre parkuruna. İlk parkurumuz bu. Geçerken sağa dikkat edin. Aracın arkasına doğru yaklaş. Evet, çok yaklaşma, bekleyelim. Tamam. Kalkalım. 25 metrede neye dikkat ediyorduk?
Çizgilere, sarı çizgilere basmamı
Evet, yandaki sarı çizgilere değmeyeceksin. Düz bir şekilde geri geleceksin.
geri doğru geleceğim.
Araç sağa kayarsa hafif sol yapıp düzeltiyorsun. Sola giderse hafif sağ. Bekleyelim biz, onlar bir yapsın. Burada iki parkurumuz var. En öndeki bir de burası. Hangisi boşsa sınavda oraya giriyorsunuz. Dubaları, çizgileri geçmemeye çalışın. Evet, devam et Hakan. Şu yerdeki beyaz çizgiyi ortalasanız ortalamanız güzel olur. Biz burada, ha, o da gidiyor. En öne git. O da çıkış yapıyor. Sarı çizgiyi geçmemeye çalış. Yeter. Evet Hakan. Geri vitesini aldın. Şimdi iki aynayı kontrol ederek yavaş yavaş geri gel.
Biraz daha gel. Yeterli. Şimdi burada çıkarken de hafif eğim ve sol sinyali mutlaka veriyorsunuz.
Yokuş kalkış yapıyoruz.
Eğimde tutuyorsun debriyajı, güzel. Şimdi kavşaktan sola aşağı ani fren parkuruna gidiyoruz. Dönüşlerde her zaman ayağınız yarım debriyajda ve vitesiniz birde olsun. Orta şeritten devam et Hakan. Buradan devam. Şimdi sağa geç, tek şerit. Şimdi kasisten sonra en sağa yaklaş. Gel sağa. Ben dur dediğimde debriyaj, fren ikisini aynı anda basıyorsun.
Tamamdır.
Sinyalin açık olsun, sağ sinyalinin. Dur. Güzel. Şimdi vitesini kontrol ettin. Acele etme. Sol sinyalini veriyorsun. Çıkıyoruz. Dururken sağ, kalkışta sol. Bunu unutmayın.
Tamamdır.
Bir de burada yapılan hata şu. Onu yine söyleyeyim. Burada 2 ile durdun ya mesela.
Evet.
Her kalkış yapmadan önce vitesi kontrol edin. İlk kalkış vitesimiz kaçtı?
1.
Evet. Birinci viteste kalkıyoruz. 2 ile yürüyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz Hakan?
L parka doğru ilerliyoruz.
Evet. Üçüncü parkurumuz L Park.
Şimdi L parka ışıkları geçtikten sonra sola yaklaşıyoruz. İlerideki kavşaktan dönüş yapacağız. Arka müsait olduğunda dönüşünü yap. Daha doğrusu geçiş pardon. Şimdi burada kasis var. Önce yavaşlıyorsunuz. Vitesinizi geri alıyorsunuz. Sinyaliniz açık olsun. Bu kavşağın etrafından dönerek devam ediyoruz. Şimdi bizim aracımız sedan olduğu için bizim L parkımız en sonda. Buraya dikkat et Hakan. Burası da biraz işlektir. Şimdi hatchbackler sağda bekliyor, tamam mı?
Tamamdır.
Biz bunların yanından devam ediyorsunuz. Sağ sinyalini ver. Şu ilerideki sedan aracın arkasında duralım. Burada gazı bırakın. Frenle yavaş yavaş. Debriyaja da bas. Çok yavaşladığın için. Evet, burada biraz bekleyeceğiz. Tamam. Aracı boşaldı. Bugün son ders demiştik değil mi?
Evet, son ders.
Yarından sonra sınav var.
Pazar günü 2.30'da.
Kaçta?
14.30.
Sakin olacaksın, tamam mı? Acele etme. Aynı bu şekilde. Özellikle parkurlarda hep söylüyorum. Düşüne düşüne yavaş yavaş ayarları unutmayacaksın. Hiçbir ayarı. Şimdi ben L Park'ta aşağı ineyim. Aşağıdan çekim yapayım.
Tamamdır.
Sen her şeyi kendin düzgünce yap. Evet Hakan. Şimdi ben iniyorum. Sen ortalamayı güzel yap.
Tamamdır hocam.
Şu yerdeki sarı çizgiyi. Tamam mı?
Tamamdır.
Sonra diğer ayarları kendin yap. Ben dışarıdan çekeceğim.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şimdi burada önemli olan ilk önce ortalama. Aracı tam ortalama yapıyorsunuz. Sedan araçlarda öndeki ikinci dubayı direksiyon hizasına getirdiğinde durduruyor. Ve direksiyonu tam sağ yaptı. Yarım debriyajla yavaş yavaş içeri giriyoruz. Nereye kadar gireceğiz? Aynamız birinci dubayla hizalandığında duracaksınız. Bu şekilde. Sonra direksiyonu 1,5 düzeltti. İkinci dubayı direksiyonla kendine, yani ön kapıyı tam ortalayacak. Güzel. Çıkarken de ilk önce sinyalinizi veriyorsunuz ve ilk girdiğiniz pozisyona, yani aynayı direksiyon hizasına getirdiğinde durduruyorsunuz. Direksiyonu tam sağ. Çıkarken sınırsız ileri geri hamle hakkınız var. Burada araba düzelince durup hocalarınızı alıyorsunuz. Evet Hakan, güzel. Şimdi sol sinyalimizi unutmadan yol kontrolünü yapıp çıkıyoruz. Aferin, güzeldi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Paralel parka doğru ilerliyoruz.
Evet, şimdi paralel park. Ondan sonra da eğimli yolda kalkış ve başlangıç. Artık U dönüşü parkuru kaldırıldı. Onu yapmıyoruz. Şu ilerideki soldan dönüş yapacağız kavşaktan. Unutmayın, dönüşlerde hep yarım debriyaj, vites 1'de olsun. Yavaş yavaş kontrollü dön. Akan trafiği takip edin. Sağa geçelim. Bir de bunu söyleyeyim. Solu çok kapatmayın. Tamam mı? Biz yavaş gittiğimiz için sağ şeritten yavaş yavaş. 3 şeritse orta şeritte. Değil mi Hakan?
Evet hocam.
Kasislerde mutlaka yavaşlıyoruz. Şu ilerideki mavi binanın önünden paralel parka gidiyoruz. Bu kavşakta sinyale gerek yoktu ama ilerideki kavşakta hem hızımızı hem sinyalimizi Mutlaka ayarlayarak yarım debriyajla dön. Devam. Sağ kontrol ettin. Şimdi bizim yerimiz sedanların yine en sona 7, 8, 9'a gideceğiz. Burada hatchback araçlar yapıyor en başta. Şimdi bu aracın arkasına doğru yaklaş. Ortalamanı yine yerdeki çizgiyi tam ortalayın. Yavaşça dur. Bekle. Onlar bir yapsın. Hakan biraz geri gelsene. Biraz geri gel de bu şeyin oraya girerken sıkıntı olmaz. Tamam. Şimdi Hakan 9 boş gibi.
9'a doğru ilerleyeyim mi hocam?
Evet, 9'a doğru ilerle. Arkadaşlar ön boş olduğu halde gitmezler. İlla bir daha yaptıracak, sağa gel. Şu çıkıyor, 8'e yap. Sen de gitme ön boşsa. Madem öyle. Değil mi?
O zaman gitmeyelim hocam.
Yani şunu düşünse, ön boş, arkadan gelen araç beklemesin deseler yapmıyorlar işte. 8'e yap. Biz de aynısını yaparız. Kaç kere uyardık yani. Ön boşsa öne gidin diye. Bekle Hakan, ben ineyim. Kendini ayarla. Evet arkadaşlar, şimdi 8'e park edeceği için 8'i bu kelebek camın içinde görüyor. Direksiyonumuzu yine önce tam sağa yaptı. Şimdi sol aynadan 3 duba sayacak.
Üçüncü dubanın dibini gördüğünde aracı durduruyorsunuz. Daha sonra direksiyonu 1,5 tekerleri düzeltti. İlk dubayı aynanın arkasında kaybediyor. Daha sonra direksiyonu tam sol, araç tam paralel olana kadar geliyorsunuz. Çizgilere değmek zorunda tekerlerimizin ikisi de. Güzel. Şimdi çıkış yaparken de önceliğimiz sinyal yine. Daha sonra ilk dubayı aracımız biraz geçince aracı durduruyoruz. Hocalarımızı alıyoruz. Daha sonra burada direksiyonu 1,5 tur düzeltiyoruz. Evet, güzel düzelttin. Hocalar bindi. Devam et Hakan.
Aynamı düzelttim.
Aynamızı da düzeltelim. Evet, burada aynayı aşağı indirttiriyorsunuz. Kaldırımı görmek için. Hocalar onda yardımcı oluyor. Şimdi Hakan ileride araçların yanında eğimli yolda kalkış yapacağız.
Tamam.
Son parkurumuz, daha sonra da başlangıca gideceğiz. Tek rakamlar bu şekilde güzergah takip ediyor. Çift rakamı başka bir videoda çekeceğiz. Tamam, burası iyidir. Burada bir dur kalk yapalım. Yine burada yarım debriyaj. Araba kavramaya geldiğinde, yani titrediğinde debriyajı bırakmıyorsunuz. Bu şekilde araba 5-6 saniye ilerledikten sonra debriyajı bırakıyorsunuz.
Debriyaj elimizi kaldır.
Güzel. Ha, şimdi düz devam et Hakan. Başlangıca gireceğiz. Bunlara dikkat et. Yol onların. Evet. Kavşaktakilere yol verin. Devam et. Devam et Hakan. Göre göre ha, hiç bakıyor mu sağına soluna, bakmıyor. Al git. Öyle adayları şeyleri de araçları hayır, sen uyar.
Sıkıştırıyorlar hocam.
Seni görmüyor mesela, kornaya bas uyar.
Tamamdır hocam.
Şimdi sağa döneceğiz. Şimdi burada Hakan yine sağ dar kavis. Burada bazen dur kalk olayı olabilir. Burası da eğimli olduğu için yine durduğunuzda durursanız vitesi 1'e alıp yine kavramayla kalkıyorsunuz.
Tamamdır hocam.
Şimdi hocalar sana söylüyor ki ileride bizim çadırlarımız olacak. Onların karşısında sınavı sonlandırıyorsun.
Tamam.
Şu ilerideki çadırın orada sağda duralım.
Yavaşça dur. Evet Hakan, şimdi aracı terk ederken ne yapıyoruz?
İlk öncelikle vitesimi boşa alıyorum.
El freni çekiyorsun.
El frenimi çekiyorum.
Kapatma şimdi de sınavda ister kapatabilirsin, istersen hoca ben geçiyorum ya, çalışır halde boşta el freni çekili şekilde bırakabilirsin.
Tamam. Hı hı. Evet hocam.
Tamam mı? Bu şekilde güzel, İnşallah geçersin.
Tamam. Evet. İnşallah hocam.
Yani böyle kullanırsan geçersin zaten. Sana başarılar diliyorum Hakan.
Teşekkürler.
Var mı demek istediğin bir şey?
Bülent hocama abone olun. Ve <laughs> Gökçe Sürücü Kursu'na da gelin.
Teşekkür.
Çok güzel araba sürmeyi öğretiyorlar. Hiç bilmeden çok iyi bir şekilde sürmeyi öğrettiler bana.
Teşekkür.
Şimdiden teşekkür ediyorum.
Sen burada öğrendin değil mi?
Evet, burada öğrendim.
Güzel. Teşekkür ederiz Hakan. Sana da yine tekrar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.